Komplo teorisi nedir? Komplo teorileri nasıl çalışır? Komplo teorisi, iki veya daha fazla insanın veya en az bir organizasyonun tipik olarak yasa dışı ya da zararlı olarak kabul edilen durum veya olayları gizlice planlayıp gerçekleştirdikten sonra üzerini örttüklerini ileri süren spekülatif hipotezlerden oluşan iddialardır. Günümüzde komplo teorileri genellikle akademik açıdan kabul edilen tarihi yaşanmışlıkları, farklı bir açıdan ele alan ve izah eden, ispatsız ama olası görülen açıklama anlamında kullanılmaktadır. Çağımızın en tehlikeli argüman çeşitlerinden birisidir. Çünkü komplo teorisyenleri ispata ihtiyaç duymadıkları halde akla ve kulağa hoş gelen iddialarda bulunabilirler. Bu durum halk arasında kolaylıkla tutunabilen fikir kırıntılarına yani memlere neden olur. Bu memler kolaylıkla toplum içerisinde yayılır. Ancak memin arkasında yatan argümanların hiçbir dayanak noktası bulunmayabilir. Bu durum bilgi dezenformasyonunun en yaygın nedenlerinden birisidir. Syracuse Üniversitesi Maxwell Vatandaşlık ve Halkla İlişkiler Okulu'nda politik ekstremizm ve din-vahşet ilişkisi uzmanı politik bilimci Profesör Doktor Michel Barkun bunu şöyle izah ediyor. Komplo teorilerinin bir önemli özelliği sanki haklarında kanıt varmış gibi bir hale evrimleşebiliyor olmalarıdır. Bu durum onları yanlışlanamaz kılmaktadır. Bu nedenle komplo teorileri kanıt yerine inanca dayalı bir mesele haline almaktadır. Komplo teorilerinin nitelikleri. Sosyolog Türkay Salim Nefes, politik komplo teorilerinin arkasında yatan ana psikolojinin sosyal gruplar içerisindeki gerçek ama gizli olduğu iddia edilen güçleri aydınlatma girişimi olduğunu ileri sürmektedir. Barkun ise asıl meselenin şeytani güçleri açıklamak amacıyla komplo teorilerinin geliştirildiğini belirtmektedir. Barkun, komplo teorilerinin üç temel özelliğinden söz etmektedir. İlk olarak komplo teorileri kurumsal analizlerin açıklayamadıklarını açıklayabileceklerini iddia ederler. Aslen kafa karıştırıcı olan dünyamıza dair mantığa uygunmuş gibi gözüken açıklamalar geliştirirler. İkincisi, komplo teorileri aşırı basittirler. Bu, insanları kendine çeker. Dünyayı basitçe iyi güçler veya kötü güçler olarak ikiye bölerler. Tüm kötü güçleri tek bir kaynağa kadar indirgerler.
Üçüncüsü, komplo teorileri her zaman gizli bilgi olarak sunulurlar. Böylece diğerlerinin erişemeyeceği veya kabul etmeyeceği bilgiler gibi pazarlanırlar. Komplo teorisyenleri için kitleler beyni yıkanmış sürülerden ibarettir. Buna karşılık komplo teorisyenleri kendilerini sürünün dışında ve onlardan üstün olarak görürler. Bu sayede plan yapıcıların oyununu bozduklarına inanırlar. Ne yapmalısınız? Her şeyin kaynağını istemekten sakın geri durmayın. Her şeyin nereden öğrenildiğini, neye dayandırıldığını, o dayandırılan kaynakların güvenilirliğini, referans alınan kişilerin akademik deneyimlerini ve başkalarını öğrenmeye çalışın. Bu soruları iddia sahiplerine yönelttiğinizde kolaylıkla gerçeklere ulaşabileceğinizi göreceksiniz. Çoğu zaman komplo teorisyenleri çok şey biliyormuş gibi gözüken aslında konular hakkında pek az ve sığ bilgilere sahip olan kişilerdir. Bu kişileri mantıklı bir dizgiyi takip eden sorularla kolaylıkla tespit edebilirsiniz.